Köyden kente daha önce de göçler oluyordu ama son dönemde ekonomi olarak çünkü çiftçiliğin bitişi, artık babadan oğula geçen bir sistemden çıkması ve genç nüfusun artık tarımı bir gelir kapısı olarak görmemesinden dolayı maalesef gittikçe de bu süreç hızlanarak devam edecek. Biz ne yapacağız? Asıl önemli zaten konu bu. Dikkat ediyorsanız son 5 ayda, 6 aydır bilhassa grup toplantılarımızda genel başkanımızın ayda 4 tane grup toplantısı yapılıyorsa bunun 3 tanesi bir kere tarım ağırlıklı. Bunu herhalde hepimiz takip ediyoruz. Tarımla ilgili projelerimiz hep ön planda anlatmaya çalışıyoruz. En son zaten geçen hafta Atatürk Orman Çiftliği ve bunun içinde yer alacak bir akademi, bilim akademisi projemizi de kamuoyuna Sayın Başkanımın ekibinin ve kendisinin sağladığı bir ortamla kamuoyuna duyurusunu yaptık. Bundan daha <clears throat> önce çiftçinin para kazanması veya tarımsal üretimlerin arttırılması için de politikalarımız ve projelerimiz tabii ki var.